M H P yönetimi katıldığı bir televizyon programında zamları eleştiren Kayseri Milletvekili Baki Ersoy'u parti politikalarına aykırı açıklamalar yaptığı gerekçesiyle tedbirli olarak disiplin kuruluna sevk etmişti. Zamları eleştirdiği için partisi tarafından disipline sevk edilen Baki Ersoy için yarın karar zamanı. M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, Ersoy'un disipline sevkiyle ilgili yaptığı açıklamada basına yapmış olduğu parti politikalarımıza aykırı açıklamalardan dolayı parti tüzüğümüzün disipline dair hükümlerini uygulamak üzere tedbir olarak disiplin kuruluna sevk edilmiştir demişti ve altı Nisan'da disiplin süreci başlamıştı. Parti tüzüğünde sürecin şu şekilde işleyeceği yer almakta. Partiden geçici veya kesin çıkarmayı gerektiren hallerde disiplin takibatı yaptırmaya yetkili organ, ilgili üyeyi tedbirli olarak disiplin kuruluna sevk edebilir. Tedbirli olarak sevk kararı üye tam sayısının üçte iki çoğunluğuyla alınır. Bu hallerde partili partideki görevinden alınmış olur ve derhal görevinden uzaklaştırılır. Hakkında tedbir kararı verilen üye üç gün içinde takibatı yürütecek disiplin kurulu nezdinde itirazda bulunabilir. Bu istek disiplin kurulu tarafından yedi gün içinde karara bağlanır. Disiplin kurulunun tedbiri kaldırması veya tedbiri kaldırma isteğinin reddedilmesi kararı kesindir. Buna göre altı Nisan'da başlayan disiplin süreci ilk yedi gün karar çıkmaması üzerine üç gün daha uzatılabilir. Bu nedenle Baki Ersoy için karar vericiler ek süre olan üç günü de doldurdu. Ersoy hakkında nihai kararın yarın açıklanması bekleniyor.